Yani niye öyle oldu ben anlamadım ama bir canlı yayın uyarısı aldık. Ee, <coughs> şu an videolarımız yirmi bin bandını geçti. Ee, izleyenlere, kanalımıza abone olanlara sonsuz teşekkür edeyim dedim. Bir de bunun yanında arkadaşlar e, Facebook ya da Google üzerinden atlantis elektrik nokta com üzerinden çok yakında malzeme satışımız başlayacak. Elektrik malzemelerini de satacağız. Öyle söyleyeyim. Ben de diyorum neyimiz eksik, neyimiz eksik, şarjımız eksik. Can, neredesin sen ya? Gidiyor mu?
Teşekkür ederim. Birazdan gidelim.
Onur neyle gitti şeye, Ankara'ya?
Mesela
Şarjı yetiyor mu da?
beş yüz yetmiş kilometre ya menzili.
Tam da hemen düşüyor ki klima falan açtın mıydı?
Yani ben sür kullanmadığım için bilmiyorum.
Ben çok sürdüm ya. <laughs> Evet arkadaşlar, e, abone sayımızda hızlı bir düşüş, yani hızlı bir yükseliş var. Bir yani dört yüzlerden bir anda yedi yüzlere çıktı. yedi yüzlerden de inşallah bin beş yüz olur. Kim izliyor? Hemen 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 Noname. Gülüm, e, Noname video gelecek de şu an ev sahipleri evi bitirmediği için e, şaplar falan dökülüyor. E, onu bekliyorum. Hani video şu an evlerin birçok evin tesisatını döşedim. İlerleyen günlerde e, şey gelecek. Elektrik videoları gelecek yani hem de bol bol gelecek. E, bir de e, kameranın hafıza kartını cebime koymuştum. Onu kaybettim. Şimdi e, diğer işleri de hafıza kartı olmadığı için yayınlayamıyorum. E, elimde fukara bir Samsung S A yetmiş var. E, hafıza tam doldu. yüz yirmi sekiz gigabayt doldu. Bir şey de yapamıyorum. Hani videolar kilitliyor bunu. Hafıza kartım olması lazım. E, bu video editörüne falan da sokamadığımız için. Neyse ben şeylere girmeyeyim de hani video geliyor yani şey e, biten evlerimiz var. Onlarda video gelecek. Bu arada arkadaşlar yeni abone olan, yeni kanalımıza gelen herkese sonsuz teşekkürler.
Bir dokunacağım telefonu kıracağım. Bir de bundan bir şeyle uğraştım.
E, kimler burada? Şimdi e, No Name çok haklısın onda, ben de onu biliyorum. İzleneceğini de biliyorum ama evlere girdiğimde insanlar e, evin çekimine izin vermiyor kardeşim. Hani diyor ki kapat kardeşim kamerayı diyor. Sen benim evimi çekemezsin diyor. Hani Çağdaş Aslan ben. Oo, hoş geldin Çağdaş Aslan. Nasılsın kardeşim? Şimdi evlere gittiğimizde e, şey yapamıyoruz. E, nasıl diyeyim? Her istediğini çektirtmiyorlar işte, sorun orada. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımızı biraz daha ilerlesin. Şu an e, bir arkadaşımıza e, elektrik satışı konusunda e, internet sitesi yapmasını istedim ve şu an e, o şey siteyi kurdu. atlantis elektrik nokta com e, site şu an tamir aşamasında.
E, kurumu, kurulumu bitsin. E, Atlantis Elektrik güvencesiyle malzeme satışına da başlayacağız internet üzerinden. Çağdaş Aslan elhamdülillah nasılsın demiş. Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın kardeşim? Bu arada arkadaşlar izleyen herkese, gelen herkese sonsuz teşekkürler. Ee, elektrik maliyetleriyle ilgili videolar da çekecektik arkadaşlar ama inanın öyle bir artıyor, öyle bir artıyor ki benim video bittiğinde inşaat maliyetleri hani yayınlasam bana anavrat söversiniz, o hale geliyor.
Olur mu böyle bakımlar?
Şimdi videolarımızı tam hazırlıyorum. Alçının çuvalı seksen T L, ben videoyu bitirdiğimde doksan T L olmuş oluyor. Ben yayınlasam yüz T L oluyor. Hani demirin tonu on sekiz lira. Benim çektiğimde bir bakıyorum yirmi sekiz lira olmuş. Hani ben videoyu yayınlasam ben biliyorum ki hani izleyen kişiler bir ay iki ay sonra diyecek ki senin çektiğin videoda senin de diyecek. Bence çıktığın herhangi bir işi çekebilirsin. Çekemiyoruz be kardeşim. Çekemiyoruz işte. İsim verseler. Onun için hani inşaat maliyeti fiyatlarımız gelecek ama biraz hani enflasyonun bir durması lazım. Hani ben şunu da görüyorum. Biraz siyasete girecek. Türk halkının ev yapmasına izin verilmiyor. Yani diyorlar ki kendi tarlana, kendi toprağına ev yapma. Hiçbir şey yapma. Git bankadan bir trilyon kredi çek, on trilyon kredi öde. Bulabilirsen ev al kısımlarına zorlanıyorsunuz. Hani gördüğüm kadarıyla o. İnanılmaz derecede bir maliyet var. Hani bugün bir evin maliyeti bir milyon yüzlerde. sekiz yüz binde bir milyon yüzleri buldu. Hani böyle biraz daha lüks, alengirli olsun diyorsan bir dört yüz, bir beş yüze maliye diyorsun, mal ediyorsunuz. Yani gerçekten korkunç bir rakam. Hani bir asgari ücretle on altı on yedi bin lirayla imkanı yok, bu evi yaptıramaz. Ben daha önceki videolarımda iki yüz iki yüz elli bine ev yapıyordum. Hani biz kendimiz yaptığımız için evleri biliyordum. yüz kırk bin evi yapıp yüz seksen bine satıyorduk. Ama şu an evin maliyeti bir milyon dört yüz, bir milyon üç yüz, bir milyon yüz o civarlarda oynuyor. Zaten e, ruhsata yüz bin direkt kafadan gidiyor. E, o yüzden ev maliyetleriyle ilgili videoları çekemiyorum. Şu an hani dediğim gibi başlıyorum videoyu yapmaya. Ulan bir bakıyorum sekiz yüz yedi yüz bine bitecek olan ev bir dört yüzü buluyor. Ya şimdi villalar falan lüks evler olursa e, bunlarda maliyet daha da katlıyor. Usta bulmak zaten korkunç. Hele sucular. Hani sucular tam zıvanadan çıkmış. Abi adam sıvı altına yirmi beş bin lira istiyor lan. on beş bin lira su, suya istiyor montaja. Elektrikler yani şu an elektrikçiler sürünüyor, onu söyleyeyim. Adamlar e, on on beş bin civarında yapıyor. Sucular yirmi beş otuz bin civarında yapıyor. Bir şey sorabilirsin Çağdaş Aslan. Ee, arkadaşlar hani inşaatlarda kendi evinizi yaptırın ama şöyle yaptırın. Herkesin de bir ev sahibi olmasını istiyorum. Her ev demek bir aile demek. Bir aile demek bu millet için bir insan, bir fert demek. Bu, bu millet için bir fert, bir milli, yani insan demek bir asker demek. Bir yumruk demek bir güç demek. Hani şu an e, Suriyelileri ben biliyorum, buraya gelenleri. E, bir kişi, iki kişi gelenlerin şu an arkasında sekiz çocukla geziyor. O sekiz çocuktan da e, baya baya çoğalıyorlar böyle nar gibiler. Bir tane geliyor, bin tane çıkıyorlar.
Ses kaydı yapabilirim.
Basit elektrik devresi nasıl yapılır? Bir dakika hemen gösteriyorum kardeşime.
Yaparım.
Hemen geliyorum. Sen basit bir elektrik devresi istedin.
Öyle.
Hemen getiriyorum. Arkadaşlar bir arkadaşımız bir soru sordu, hemen yardımcı olalım. Şimdi basit elektrik devresi nasıl istiyorsun? Şimdi şu pil yatağımız, tamam mı kardeşim? Şu duyumuz. Şu duyumuz, şu pil yatağımız. Burada siyahı direktmen duyun artı kısmına veriyorsun. Yani fark etmez. Herhangi bir tane kısmına vereceğim. Burada iki tane uç var. Biri artı, bir tarafı eksi. Şöyle göstereyim. Hani artı eksi de fark etmez. Hemen şey yap. Ee, şunun bir tanesini şöyle göstereyim. Bu kırmızı artı yap. Tamam mı? Anahtara girsin. Anahtarımız şu. Anahtarımıza girsin. Tamam mı? Anahtardan buradan çıkıp duya girdiği zaman buraya bunu açtığında bu devreyi tamamlar, bırakır. Bu kadar basit. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, inşaat maliyetleri, hani ben diyorum ki her insan kendine bir ev yaptırsın. Gerçekten hani bu tapular devlet yani bıraktı, ev yaptıranların tepesine dünedi. Adeta sen ev yaptırma, sen tarlana iş yapma, çivi çakmaya geldi. Ee, yani gerçekten bu ana, anormal bir durum. Her insan kendi evini yaptırabilmeli. Ben yani ben olsam devletin yerine peki kabloyu nasıl bağlayacağım? Burada klemensleri var kardeşim. Şey vida yatakları var bak şu tam şöyle. Bak gördün mü şu somunu var. Buna geçirip sıktın mıydı tamam. Ee, şu an hani herkes bence kendi evini yapmalı. Buna devlet izin vermeli, hatta teşvik bile vermeli. Her ev yapıldığında o evde aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, bacınız. Hani aile olacak. Aile demek bize asker demek, vatan demek, vatandaş demek. O yüzden ben çok uğraşıyorum. İnşaatları maliyetine yapmaya çalışıyorum. Ben kendim bu yönde milliyetçiyim. Hani hep e, insanların evini yapmasını sağlamaya çalışıyorum. Ona teşvik ediyorum. Ben buradaki videolarda da şunu söylüyorum. Kendi evini yapmak isteyen arkadaşlarımız, ben buradan size malzeme de temin edeceğim. Hem de gelişine temin edeceğim. Gerçekten herkesin elinden tutacağım. Herkesin bir ev olsun diye uğraşacağım. Bunun için size yemin ediyorum. Tek istediğim var. Hem kanalımızı destekleyin. Ee, eyvallah Yağız kardeşim. Hem abone olun. Ee, gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Birçok kişinin de foyasını ortaya çıkarıyorum. Şu an evlerin maliyeti ortalama, hani yer almaya kalkarsanız yerlere bir milyonu gözden çıkaracaksınız. bir milyon ya sekiz yüz ile bir milyon arası da e, evlerin kendi maliyeti şu an. Ama işte yüz metrelik bir ev için söylüyorum. Hani prefabrik falan yapmaya kalkarsanız prefabrikler ne hikmetse bir milyon dört yüz civarına çıkıyor. Ee, orada gerçekten rant payı çok yüksek. Size söylemek istediğim şu: evlerinizi yapmak isterseniz e, malzemeyi önceden alın.
Önce bin yirmi sekiz
Malzemeyi malzemeciye, güvenilir bir malzemeciye önce bir malzeme alın. Bu malzemeyi de hesaplatırsanız yüz metre ev için malzeme fiyatını bir yatırın.
Camı da değil.
Demirini, çimentasını, Çağdaş aleykümselam.
Zaten
Kablo anahtarı nasıl girecek? Bak şurada şey var.
yakışıklı gençleri de gördüm.
Bu tarafa giriyorsun. Şu tarafa. Bak duy var. Birisi girecek.
Şimdi bunu da
İki tane yer var zaten. Diğeri çıkıp çıkan yer şu ampul yatağı var ya.
rezistörler de vereceğim.
Aha gitti. Diğer ampul yatağına girecek.
Sistemi böyle girdi.
Hemen bir çizeyim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. E, Yağız teşekkürler. Muz abi sekiz yüz kırk T L'ymiş. Bu ne ya?
Diğerini de
Hemen bir çizeyim de. Ben şu an herkesin kendi evini yapması için uğraşıyorum arkadaşlar. Sizler de
burası iyi.
bence bunu yapın. Sağ ol abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cam işi tamam. Bu kadar basit.
Pil yatağı, anahtar diyeyim.
Şimdi şu telini de takalım. Basmadan.
Şu şekilde olacak Yağız. Yani şu pil yatağı, şu anahtarımız, şu anahtar var ya.
Bunu da takalım.
Şuradaki kısım bu anahtar. Girdi çıktı olacak. Pil yatağı direkt lambaya girecek.
Biraz
Ekran fotoğrafı al. Çok basit. Şimdi arkadaşlar istiyorum ki her insanın kendi evi olsun. Köy yerlerinize ev yaptırın. Hani babadan anadan kalan hızla bölünen bir miras var. Ve bunların üzerinde herkese yine bireysel bireysel sürekli bölünerek bir ev olması lazım. Hani köye gideceksiniz, dağa gideceksiniz, taşa gideceksiniz. Zaten şehirde kiralar çok fazla. Bunun için kendi evinizi yapın. Her sene bakın çimento alın. Demir alın. Sizin için en önemli şey hızlı yükselen çimento ve demir. Bunu bir alın koyun köşeye. Ee, pirket. Ya arkadaşlar pirketten yaparsanız ortalama dört beş bin pirket gidiyor. Ee, tuğladan yaparsanız yine aynı. Ortalama yüz metre, yüz yirmi metrekare bir ev için beş bin tane gidiyor. Ee, hani betoncu tanıdığınız varsa beton parasını yatırın. Bu şekilde kendi evinizi yapın. Beklemeyin. Bekledikçe yarın var ya altından kalkamaz olursunuz. Bak şimdi. Şu tam yerine gitti ya. Dur şunu çıkartayım da.
Televizyon olsa çok
Arkadaşlar Atlantis Elektrik olarak malzeme satışına başlayacağız. Destekleyin beni. Şimdi bir arkadaşımız da sorusu var. Basit deney bak. Şu pil yatağı. Şu vidayı gevşettik miydi? Ucunu açtık mıydı? Buna girdik mi kardeşim? Şuna girdik. Tamam mı? Bunun direkt verirsek bu ne yapar? Sürekli yanar. Bunu ne yapması lazım? Bir anahtarın açıp kapatması lazım. Tamam mı? Bunu tek bir tarafı var. Bakın iki tane yeri var. Delikleri görebiliyor musun? Görmüşsünüz. Şu an bak. Evet delikler gözüküyor. Oraya şu kablonun birisi giriyor.
Tartışılır.
Diğerini çıkartıp bir kablo daha alıp duya gireceğiz.
Geçiyor biliyorum ama test aşamasında ama
Şuradan bir kablo daha çıkacak anahtardan. Hani anahtar devreyi tamamladığında yanacak, kestiğinde sönecek. Şimdi duya kablo bağlanıyor ama anahtara nasıl bağlanır?
müşteri gelsin, gelsin.
İşte o şekil.
Hadi kulaklar bir buçuk dolar.
Ya şimdi ee, WhatsApp'tan yaz.
Lütfen çağımız elektriğin haberisi dediğimizde
No, abi trafo yerine ikişer metrelik gelen kabloyu bağlasak çalışır.
bak biliyorum. Atamayacağımızı biliyorum.
Abi trafo artı ve eksi yerine ikişer tane ayrı beş metrelede gelen kabloyu bağlasak çalışır mı? Çalışır. Artı eksini korursan çalışır. Hiç sorun olmaz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi atlantis elektrik nokta com sitesi şu an e, yapım aşamasında. Artık sizlere malzeme sağlayacağım.
Size şöyle
Bu malzemeyi de piyasanın çok altında yapmayı, yani maliyetine bir satış yaparak herkesin faydalanmasını istiyorum.
bu şekilde bakın bu elimde telefon
Yani bütün insanlarımız e, kazığı ne kadar büyük olduğunu görsün. Ben gerçekten hani şöyle bir düşüncedeyim. Bütün insanlarımız e, her şeyden faydalansın. Ben para kazanayım ama bir lira iki lira kazanayım. yüz kişiden kazanayım, yüz lira kazanayım. Tek bir maldan yüz lira kazanmak istemiyorum. Herkesi bu yönde olmaya davet ediyorum.
bu şekilde kullanıyorum.
Evet, kanalımıza gelip gören, beğenen, abone olan herkese çok teşekkürler. Kablo ucuz olursa satışı çok olur. Ya şöyle, e, elektrikte kablo ucuz olursa satışı çok olur. Ama kalite de olması lazım arkadaşlar. E, şöyle ben birçok eve gittim. E, bu gittiğimiz evlerde yanan insanları gördüm. Elektrik sobasından yanan, elektrik sobasını takıp uyuyup kablosu yandıktan sonra içeride battaniyeyi tutuşturup adamı böyle put gibi gördüğün zaman her şeyin en iyisine karar veriyorsunuz. Paraya da pek bakmıyorsunuz. İşin şey bu.
Tamamdır arkadaşlar.
Şimdi WhatsApp numaramı Çağdaş Aslan sıfır beş yüz altı dokuz yüz yetmiş dört kırk dört elli dokuz. WhatsApp'tan yazar mısın kardeşim?
Yine kapakları var. Şimdi takarız.
Arkadaşlar kanalıma birazcık abone istiyorum. Ee, YouTube'dan para alacağız. Ee, YouTube daha önceki dört yüz binlik kanalımı kapattı. Ee, onun da
Onu dakika bu kapakları
altın biraz düşük de Öznur'la H E S güzel. Öznur güzel. Altın o kadar iyi değil.
İlk videolarımız olduğu için biraz amatör olacak.
Olmaz, sattım yok. Allah Allah. Ne yapayım ya?
Teknik alamıyoruz garibanlıktan. Bu GoPro sekiz bin.
Yani daha ne yapayım bilmiyorum ya. Ya şu şekil kardeşim çok basit ya. Hani sadece girsin çıksın anahtara. Hepsi bu ya. Yani buna girecek. Anahtarın şekli şemali önemli değil. Evet, elektrik videolarımız gelecek arkadaşlar. Evler gerçekten şu an bitmek üzere. Biten evlerde de kimse olmadığı için dilediğimiz gibi çekim yapabileceğiz. O yönden rahatım. Şimdi bu evlerin birçoğu burada kaçak yapıldığı için adam evinde çekim yapmamı istemiyor.
Arkadaşlar bu buradan bu altıya geçti.
Ev zaten kaçak. Bunu nasıl yayınlayayım ben?
Salondan bu. Gördüğünüz Sigortanın üstüne gidecek. Şimdi
Bakalım abonede bir değişiklik var mı?
tek bir odayı gösteriyoruz. Tek bir oda için yani tek bir oda için kırmızı, mavi, yeşil, mavi kullanacağız.
Şimdi ben YouTube Stüdyo'yu bir geçeyim. Evet, elektrik videolarıyla ilgili tamam ha, tamam mal mı?
Burada klima yok. Olmayacak da. Çünkü yatak odası burası. Bir de gece lambamız var. Bu yeterli. Şimdi kablomuz şu. Separatör burada.
Çağdaş Aslan kardeşim. Hani senin mal demen de kimse mal olmaz. Bence yani biraz daha saygılı ol derim. Yani yine sen bilirsin ama hani birbirinize karşı ya da bize karşı biraz daha şey olursanız daha iyi olur kardeşim. Hani ben kendi aramızda da olsa kardeşliğin kalmasından yanayım. Yani biz tek yumruk olmazsak bizi dağıtırlar.
Şöyle yapayım.
Herkes birbirine saydırıyor klavye eline geçtiği zaman.
Priz hazır.
Bence yanlış bir şey bu.
Kırmızı, sarı, yeşil ve çek şurayı.
Şimdi arkadaşlar telif haklarımıza bakalım. Ee, dediğim gibi elektrik videolarımız falan
Kılavuzumuzdan kılavuzu arkadaşlar plastikten seçiyorum. Ben Alman malı. Gayet bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde kalktırarak gönderiyorum.
izleniyor. İzlenmiyor değil. Ha, telif yok.
Çek, çek,
Analize bakalım. Analiz.
çek.
Şu an e,
Geldi mi?
of en son videomuz kaçtan?
Şimdi bakın. Burada yapmamız gereken şey şu.
üç yüz doksan ya üç bin dokuz yüz dört bin izlenmiş.
Şimdi sigortanın üstüne bağlamadık.
Şimdi içeriklere bakalım.
Sigortanın üstüne bir ölçü alacağız. Hatları direkt alacağız. Şimdi şurada kaldı. Ama düzeltmemiz lazım.
No name. Şimdi dediğim gibi hafıza kartımı bulmam lazım kardeşim.
Şey çek. Şey ölçü.
Hafıza kartı olmadı mıydı? Aha, GoPro burada yatıyor.
Şimdi böyle bir durumda bırakıyoruz arkadaşlar.
Tospik burada yatıyor. Hani şey boş.
Üstteki
Kartı ne yaptım bilmiyorum. Hafıza kartım boş olduğu için çekim yapamıyorum.
zaten orayla buna bağlayabiliyoruz
Ha, şöyle yapayım. Bak.
Şimdi buradan gelecek. Gelişini görüyoruz.
Hafıza kartı yerinde, hafıza kartı yok. Şunu şöyle çekeyim de GoPro'su olan bilir.
Tamam bekle bekle. Şimdi bir ölçü alacağız. Oradan ölçü al.
Şöyle yapayım da gör.
Aldığım ölçünün böyle kahverengiye getireceğiz.
Bir de şey çok dandik ya.
Şimdi anahtar kazları beraber olabilir ama şimdi e,
GoPro'ların bataryası var ya. Ya kablo anahtarı nasıl çekilecek? Aynı şey değil anahtarımız.
şimdi
Ya anahtarını ben nasıl bileyim ki? Yani bir görsem anahtara girer çıkar kardeşim. Sadece girer çıkar. Batarya ufacık bir şey. Anasını satayım yarım saatte bitiyor ya.
sarı sarı kaç?
Bizim saatlerce video çekmemiz lazım.
Anahtar çekmeye gerek var mı? Niye? Lan ucu gelmiş mi?
Şimdi bir video çektim geçen. Ee, yol boyunda elektrik işine gittim.
Ne oldu?
Direkleri falan çektim arkadaşlar. Lan bu niye kapanmıyor?
Olabilir. Şimdi arkadaşlar
Allah Allah.
burada tek anahtarla başlıyor ya da gitmiyor.
Allah Allah. Niye böyle oldu bu? Yanlış taktık herhalde.
Gitmediği için bu şekilde büküyoruz.
Ee, geçen bir sus lan diyor. Kim susacak?
Büküyoruz. Tekerleği
Çağdaş Aslan, o kelimeyi kime kullandın sevgili kardeşim? Lan ters takmışız tüh.
Anahtar kazını kesiyoruz, tamam mı? Anahtar kazını sigortadan bu alttan
Çağdaş, o kelimeyi kime kullandın?
bu alttan da burada kasasına kadar Ölçülerini kesiyoruz. Ama burada da
Şimdi
Panik yok.
linye ve şort olduğu için ve bunları burada keseceğim.
dört dokuz değil kardeşim. Ben sana göstereyim kaç izlendiğini. İçerik, içerik, içerik.
Şimdi ilerleyelim.
Sizdekiler yanlış içerikler. Bir saniye ben bekle. Şu an YouTube Studio'ya giriyorum. Ee, bir daha bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar çok kaliteli bir Alman bir mal yapıyor.
Bir saniye, bir saniye. Sizin görmediğiniz videolar da var. O yüzden diyorum. YouTube hepsini göstermiyor.
Bunları sitesinden bile alabilirsiniz.
Hani ben olduğum halde saklıyor diyeyim.
Bu kadar iyi olur mu emin olamıyorum.
Bir saniye.
Mesela şu şekilde göndereyim sizlerle için.
Bakalım kaç izlenmiş.
Benim amacım şuradan çıkmak ama inşallah çıkar.
Videolar, filtre, video kanalınızda aynı. Hatta şöyle yapayım direkt. Şu program.
Nereye gitti bu be?
Hemen geliyor. Şey no name. Kaç izlenmiş? Şöyle yapayım. Şuraya bakar mısın kardeşim? yirmi bin. yirmi bin görüntülenme. Bir yıl önceki videom bu. Zaten reklam veriyor. Gördün mü? Çağdaş Aslan. Sen. Çağdaş Aslan konuşmaya devam et kardeşim. Aslan malı. dört nokta dokuz bin izlenmiş. Ama en ayrıntı şekilde anlattığın için takip ettim kanalı abi. Ya daha da ayrıntıya gireceğim de hani biz öyle bir sıkış bıkış iş yapıyoruz ki.
Mesela
Sen bu videoyu gördün mü?
Şimdi elektrikte bu nasıl bağlanır? Buna gelelim.
Yok. Buradan göreceğim.
Şimdi e, direktmen bu burada.
Bu videoyu izledin mi No Name?
Kablolarımız da burada. Şu an burayı gösterebilirsin. Görüyor musun? Biraz detaylı çek. Arkadaşlar gördüğünüz
Şimdi şöyle yapayım da.
diyeceksiniz bu adamlar nasıl bir iş yapıyor?
İzledim abi.
Bunun içinden elektrikçi nasıl çıkıyor? Herkes
Şimdi daha detaylı gireceğim. Daha da detaylara gireceğim. Ee, her dakika şey yapamıyorsunuz.
e, geleceğimiz
Ee, dediğim gibi gittiğinizde arkadaşlar süreyle yarışıyorsunuz. Süreyle. Hani insanlar öyle bir noktaya geliyor ki eve boyacı girecek, sıvacı girecek, işte damat evlenecek, gelin evlenecek, hızlı bir şekilde taşınacağım böyle var ya. Hani eskidenkiler bilir, eşek koştururken böyle arkasına çivili değnek sokarlardı. Böyle çarp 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 çarp. Sürekli böyle çalışıyoruz. Yüksek tempoda çalıştığımız için her dakika video çekemiyorum. Bir de o sıkıntı var. Ama şimdi kanala bir gelelim. Çağdaş Aslan. Senin mal demenle ben mal mı oluyorum kardeşim? Sorunu yanıtlıyoruz. Bir de hakaret ediyorsun ya.
Şimdi canlı yayında. Evet, canlı yayına geliyoruz. Çıraklara çektir abi, çektir abi. <laughs> Ya çıraklara çek.
Şimdi canlı yayında. Evet, canlı yayına geliyoruz.
Şimdi çıraklara çektirdim de adamlar ya götümüzü çekmiş ya başımızı çekmiş, anasını satayım. Hiç doğru düzgün video çekmesini bilmiyorlar ki. Yani çıraklar zaten birisi benim yanımda sürekli sağ kolum. Öbürü de dükkanda kalıyor. Ee, çıraklara çektir abi. Çağdaş Aslan sus lan demiş. Çağdaş Aslan'a bir bakalım kimmiş bu Çağdaş. Kanala bir gidek bakayım engeli çakmadan. Evet arkadaşlar, şu an sizler kendi evinizi yapın. Hani malzemeyi alın. Demirçiden demirinizi alın. Güvenilik, güvenilir bir yere. O şekilde kendi evinizi yaptırın ha. Çağdaş Aslan. Çocuk. on bir aboneli bir çocuk. Biz bu videoyu çocuklara özel asla yapalım. İzledim abi diyor. Şimdi kendi evinizi yapmak için de dediğim gibi önce demirden başlayın. Demirçiye parayı yatırın. on sekiz bin lira olan demir direkt yirmi sekiz otuz bin lira oldu. Yani ikiye katladı. Hiç olmazsa satmaya bile kalksanız üç dört ay içinde atıyorum yirmi bin yatırsan kırk bin alıyorsun. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela demiri ton olarak alın, parasını peşin verin. Adam diyecek ki size on ton demir aldım. Diyeceksin ki e, inşaat hırdavat satanlar, kardeşim bana on ton demir alırsam demiri, almazsam on ton demirin maliyeti bugün kaçta? yirmi bin lira. Ben aldığımda evi yaptıramazsam satacağım diyeceksin. O şekilde de güzel para kazanabilirsiniz. Herkes kendi evini bence yaptırmalı. Kesinlikle evinizi yapın. Dükkan kiraları olsun, ev kiraları olsun gerçekten ödenecek gibi değil. Dediğim gibi atlantis elektrik nokta com adresimiz var. E, malzeme satışımız başlayacak çok yakında. Çağdaş, sen daha önce benimle konuştun muydu gülüm? Oğlum yedi yüz yirmi beş aboneyle açıyoruz. yedi yüz yirmi üç abone kalıyor. Bu nasıl iş lan? Çağdaş, çabuk kanala abone ol. Ee, başka soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? Ee, dediğimiz gibi abonelikler bedava. Nonayım, sen neredeydin ya? Ben seni unuttum ya. Unuttum derken sen nerede oturuyordun? Çünkü en son e, YouTube'dan bir ihtar aldık. Kanala Afganistan'dan Yiğit Rich. İkisi de bence ancak aynı şey. Y T Rich. Biz zaten bence eşeğiz yani, boşuna çalışıyoruz. Hani eşekten bir farkımız yok ki. Çalışıyorsun, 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 evini alamıyorsun, arabanı alamıyorsun. Evine istediğin yiyeceği alamıyorsun, yiyeceğini alamıyorsun. Yani niye? Ben Hakan'ı söyleyeyim de neyi söyleyeyim? Ben yani yeni katıldım. No name. Ha. Şimdi hoş geldin No Name tekrardan. Afganistan'da kadın olmak mı, Anadolu'da eşek olmak mı? İkisi de aynı şey diyorum ya. Hani biz boşa çalışıyoruz. Ben Rusya'ya gittim. Bir ay çalıştım. No, no, no. Sürekli şey yapıyor. Bir saniye arkadaşlar, bir cevap vereyim ben şuna. Ben yeni katıldım. Şimdi arkadaşlar, e, Çağdaş Sustan yazmış. Çağdaş kardeşimiz niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Bir soru sordu. Çağdaş'ı şutlayalım. Çağdaş Aslan güle güle. Ne iş yapıyorsun? Elektrikçiyim Kifi. Ee, elektrik, ev, inşaat, tadilat. Yani biz anahtar teslim işler yapıyoruz. Bunun maliyetlerini sizlere paylaşıyoruz. En ucuza evlerinizi nasıl yaparsınız? Bunları anlatmaya çalışıyorum kardeşim. Kendiniz de evinizi yapın. Kimseye vermeyin. Hani iki milyona, üç milyona düzüleceğinize bir milyona kendi evinizi yapın. Bunlar için uğraşıyorum arkadaşlar. Aracıya yedirip hani yan gelip yatanları zengin etmeyin. Öyle söylüyorum işin Türkçesi. Kendiniz yaptırın. Ustayı mustayı bir de var ya.
Uzay beni antrenmanı bekleme. Geç çıkacağım.
Ee, ne iş yapıyorsun demiş. No name iş. Bizim usta bir yerde çalışıyor ama mesela. Abi bizim usta hem bir iş yerde çalışıyor ama mesai gibi dışarıdan iş alıyor. Fena para kazanır. Gizli kamankeş abim kralsın. Eyvallah kardeşim, sen de öyle. Furkan dükkan nerede usta? Mersin Erdemli kardeşim. Gizli kaman abicim kralsın. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Hani ben şöyle istiyorum. Hani bütün insanlar, bak gençler var burada bu videoyu izleyen, evleneceksiniz. Bugün bir kızın, bir kadının en çok istediği şey birinci şart ev. Hani kiraya çıksanız bunlar ileride huzursuzluk çıkartıyor. Çünkü kiralar ödenecek gibi değil. O yüzden anadan, babadan, dededen, ebeden kalan yerlerinize evinizi kendiniz yapın.
Haydi bu YouTube var ya, ebesini atlayacağım. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Yine YouTube'dan uyarı geldi.